Örgün müdürlüğü görevlileri olarak Meram ilçesinde yapmış olduğumuz çalışmada araçtan ele geçirilen görevler açıldığında sentetik ecza uyuşturucu ak maddesi şeffaf poşet parça içerisinde bir miktar metamfetamin maddesi. Şuna da bir bakmam lazım. Bu da yine şeffaf po poşet parçası. İçerisinde haricen dışında da market poşetine sarılı bir miktar metamfetamin maddesi. Bir adet hassas terazi. Çalışır vaziyette. Çantanın içerisinde de yine şeffaf poşet parçasına sarılı bir miktar metamfetamin maddesi. <Sessizlik> Renk bir görünüm itibariyle metamfetamin maddesi. Thank yeah.